İbrahim.
De bana Elem.
Hani sen bana bir masal anlatacaktın ya.
Ha, masal sensin ya. Benim masalımsın. Anlatayım mı? İstiyor musun? Elem, deniz kızını bildin mi sen? Hani böyle çok güzel pırıl pırıl kuyruğu varmış da ondan yeryüzünde bizim gibi yürüyemezmiş.
Biliyorum.
Ha işte böyle çok derinlerde, böyle bir okyanusun ta altında yaşarmış. 5 küçük kardeş deniz kızı. Bunlar böyle yeryüzünü çok merak ediyorlarmış. Bir gün dayanamamışlar, aile efradından izin isteyip yeryüzüne çıkmışlar. Bizim yaşadığımız bu toprağa.
Ama ölürler. Nefes alamazlar ki.
E canım onlar da ölmeyecek kadar izin almışlar zaten. İşte bu 5 kardeş deniz kızından en küçük olanı biraz haylazmış. Demiş ki ablalarına, ben demiş geri dönmeyeceğim demiş. Bu yeryüzünde yaşamak istiyorum ben demiş. Neden bildin mi? Çünkü bu deli kız yeryüzünde bir prense aşık olmuş. Çok aşık olmuş ama. Ne olacak şimdi? <laughs> Ne yapacaklar? Aile efradı toplanmış, denizler altının büyücüsüne gitmişler. Ona durumu anlatmışlar. O da demiş ki, demiş tamam demiş. Ben demiş bu kızın demiş yürümesi için ona ayak veririm demiş. Veririm ama onun sesini alırım demiş. Artık konuşamaz demiş. Kalp kesiği bu. Kolay mı elemanım? Efendime söyleyeyim, kız tekrar çıkmış yukarı. Tabii sesi yok. Prensin yanına gitmiş. Sonra prens tabii bunu anlamış sesin olmadığını. Sonra ne yapmış biliyor musun? Ona böyle sevdalısı olaraktan değil de yani herhangi bir arkadaşıymış gibi davranmış. İçimin oğlu. Prens işte. Ne beklersin ki pastörizelerden? Sonra toplanmışlar, tekrar gitmişler denizler altının büyücüsüne. Denizler altının büyücüsü de demiş ki, madem öyle demiş, sen bu hançeri al demiş. Git o hayvan prensin böğrüne sapla demiş. Öldür onu. Yoksa demiş, ölecek olan sensin.
Yapamaz ki. Aşık ona.
Ha, işte yapmamış ki zaten. Yapamaz ki. Küçük deniz kızı son nefesini prenses seni seviyorum diyerek vermiş. Çünkü aşık dediğin kendinden geçer ama aşkından geçmez.
Sen kendinden de geçme, benden de geçme. Olur mu İbrahim?
İbrahim sana kurban olur. Kurban olurum ben sana.